Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Sizlerin niyetine açıyorum fincanı, bakalım ne var ne yok falınızda, sizi neler bekliyor. İnşallah güzel şeyler çıksın diyelim tabii her zamanki gibi. Evet, ikiye bölünmüş bir şey var. Bunun bir parçasından tekrar bir ikiye bölünme söz konusu olacak ama eşit bir ikiye bölünme olmayacak. Yani bir şey daha önce %50 %50 bölünmüş. Ve buradan iki kişi yani kendi hissesini almış, %50 %50 bölüşmüşsünüz. Şimdi bu parçalardan biri, kişilerden biri kendi payından, kendi %50'sinden %10, %20 daha küçük bir miktar bir başkasına bölecek. Böyle bir bölünme söz konusu olacak. Yani bir yarısı kendi içinde bölünüyor diyebiliriz hisseli bir şeyin. Ama bu bölünme de iyi olacak. Yani 3 kişinin de içi rahatlayacak. Sonuçta 3 kişinin de yani bir şekilde hani herkes istediğini almış olacak diyebiliriz. Evet, gelinlikli bir kadın çıktı. Yani damat görmüyorum ama gelinlikli bir kadın var. Bir düğün haberi alabilirsiniz. Belki yani hani kızı siz tanıyorsunuz. Yani tanıdığınız bir kadından evlilik haberi alabilirsiniz. Henüz damadı tanımıyorsunuz. O yüzden damat çıkmamış olabilir. Siz kız tarafı olduğunuz için kız çıkmış olabilir. Böyle bir düğün haberi zannediyorum alacaksınız. Evet, U harfi olan bir yerden veya bir kişiden size bir haber geliyor önce. Haberin hemen ardından önce bir eşya, sonra bir başka eşya daha, böyle iki tane de paket geliyor yani. Önce haberi yolluyor, arkasından iki parça, yani hepsi peş peşe gelecek. Üç adımda sırayla böyle önce bir haber, sonra bir paket, sonra bir paket. U harfi olan yerden veya kişiden geliyor aslında. Bu kişi bir şey istiyor. Yani sizden bir talebi var, ya bir af diliyor ya bir yani bir şey istiyor. Sizi bir şeye ikna etmek için, sanki gönlünüzü almak için bu hediyeler, bu haberler falan yani. Böyle bir mahiyeti var gibi görünüyor. Evet, bir göç eden bir aile gördüm. 4-5 kişilik bir aile. Yani daha böyle çocuklar gibi görünüyorlar. Yani küçük, genç diyebileceğimiz yaşta 3 çocuk ve anne baba gibiler yani. 5 kişi görünüyor. Bu şekilde göç eden bir aile çıkmış. Ama böyle sanki iki dağın arasında sıkışmışlar. Yani nasıl anlatayım? Yani ayrılacakları yerde bir zorluk, gidecekleri yerde başka bir zorluk var. O yüzden hani göç ediyorlar ama gittikleri yerde de rahat etmeyecekler. Yani orada da başka bir sorun var. Hani ayrıldıkları dağ değil ama orada da bir başka dağ. Yani böyle bir sorun, sıkıntı içindeler. Yani bunu da biliyorlar, bilmiyorlar değil yani. Hani buradan kurtulacağız, gideceğiz, orada da şununla boğuşacağız gibi haberleri var ama yine de gidiyorlar. Böyle iki dağ arasında sıkışmış, çaresiz görünüyorlar. Böyle tanıdığınız insanlar zannediyorum yani.
Açıkçası gerçekten sıkıntılı çıkmışlar. Sizin de elinizden bir şey gelmiyor. 6 haftaya kadar olan bir zamanda şahlanan bir atınız var, bir muradınız olacak. Bir konuda gerçekten böyle bir anda beklenmedik bir atağa geçeceksiniz. Ve bu 6 hafta içerisinde olacak. Yani muhtemelen 6 hafta sonra tam gerçekleşmiş oluyordur ama 6 hafta içerisinde yavaş yavaş şartlar oluşacaktır herhalde. Sonra bir anda şaha kalkacak bir isteğiniz. Bu önemli, sizin için önemli bir konu olarak çıkmış. Gerçekten şu an böyle gerçekleştirmek istediğiniz bir şeyle ilgili. Sırt sırta vermiş iki koltuk. Yani yaslanma kısımları birbirine yapışık. İki ayrı kişi oturuyorsunuz bu koltuklarda. Sırt sırta vermişsiniz. Yani hani iş dayanışması diyebiliriz buna. Yani iki ayrı makamda, iki ayrı pozisyondaki kişi sırt sırta dayanışma halinde hareket ediyor. Biri bu cepheye bakıyor, diğeri öbür cepheye bakıyor ama birlikteler. Yani bu şekilde bir ortaklık söz konusu olacak sizin. Hani yaptığınız işi bir başkasıyla ortak yapmıyorsunuz ama başka sektörden, başka disiplinden biriyle dayanışma halinde paslaşarak ilerliyorsunuz. Burada kazan kazan durumu söz konusu. Yani iki farklı disiplin birleşiyor, iki farklı makamdaki kişi birleşiyor. Bu sizin gücünüzü arttıran bir şey olacak. Hem sizin hem onun gücünüzü arttıran bir şey olacak. Güzel görünüyor. Yalan söyleyen bir erkek var, genç bir erkek yakın çevrenizde. Önemsiz konular, basit konular gibi görünüyor ama yani nasıl diyelim, bu kişinin biraz böyle huyu gibi, yani bazı insanlarda hastalık olarak bulunuyor ya, biraz o tarz bir şey gibi görünüyor. Yani basit konular diye belki önemsemiyorsunuz ama hastalık olunca sıkıntı yani. Sonra önemli konularda da söyleyebilir, sürekli söyleyebilir vesaire. Böyle genç bir erkek çıkmış, yalan söyleyen ve bu kişi henüz yeni tanıdığınız biri, bulunduğunuz ortama yeni girmiş, tanımaya çalıştığınız birisi yani. Bu aklınızın bir köşesinde olsun. Evet, elinizde bir kerpeten var. Yani bu kerpetenle bir şey koparmaya çalışıyorsunuz ve sanki böyle bir kuşun ayağından, ayağıyla böyle tuttuğu bir şeyi oradan koparmaya çalışıyorsunuz kerpetenle. Yani size gelen bir haber, kuş da büyük bu arada, büyük bir haber, önemli bir haber ve siz o haberden bir şeyi koparıp almaya, o haberin içinden bir şeyi çıkarmaya çalışıyorsunuz. Yani o haberin içinde fazlalık gördüğünüz bir şey var, sizi rahatsız eden bir şey var, onu oradan koparıp çıkarmaya çalışıyorsunuz. Yani belki mesela şöyle bir olay oldu, şu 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 bunu yaptılar. Hani içlerinden birine yakıştıramazsınız onu yani. Onu oradan diğerlerinin yanından koparmak istersiniz. Bunun gibi böyle kerpetenle bir haberin Ayağından bir şey koparmaya çalışıyorsunuz. Adeta kuşun tırnağını çekmeye çalışıyorsunuz yani. Gerçekten böyle bir pozisyon gibi çıkmış. Bu şekilde gelen haberde canınızı sıkan, hazmedemeyeceğiniz, koparıp atmak isteyeceğiniz bir şey var canlarım benim ve bir insanla ilgili gibi görünüyor. Evet, şaşkınlık yaşatacak bir şey var size. İş yerinizde. Yani iş yerinizde, iş arkadaşlarınızdan biriyle ilgili bir şey. Onun aniden yapacağı bir çıkış, vereceği saçma bir tepki, bu tarz bir şey yani. Sizi çok çok şaşırtacak bir şey olacak böyle. Gerçekten böyle hani yaşadığınız şoku bazı şeyleri böyle ifade etmek bile zordur ya, yani çok saçma bir şeydir. Ona benzer bir durum yani. Öyle saçma bir şey ki hani ifade etmekte bile zorlanacaksınız yani. Birkaç gün onun şokunu üstünüzden <laughs> atamayabilirsiniz. Yani böyle sizi etkileyecek bir konu değil yani ama çok şaşıracaksınız gerçekten. İki kulaklı bir insan var. Yani iki kulaklı derken yüzünün bir yarısında iki kulak var. Yani yanlış anlaşılmasın. Zaten yüzünün yarısını görüyorum yani. Diğer yarısını görmüyorum. Sanki bir duvarın arkasından bize bakıyor ve burnunun yarısından itibaren bu tarafını görüyorum. Ve iki kulak var. Alt alta. Üstteki daha büyük, alttaki daha küçük. İki kulağı var bu kişinin. Diğer tarafta da demek ki iki var. Yani dört kulaklı bir vatandaş, bir adam olarak ya bir erkek olarak görünüyor bu arada. Şimdi bu kişinin haber alma kapasitesi yani farklı yerlerden, hani sizde olmayan iki kulak daha var onda fazladan. Ya buna şey gibi bakabilirsiniz yani kulağımız mesela belli bir titreşim aralığını duyuyor ya. Diyelim ki 100 frekansla 200 frekans arasını duysun. Bu kişinin diğer iki kulağı da işte farklı bir frekans aralığını da duyuyor. 50 ile 100 arasını da duyuyor mesela. Yani onda kendisine özel bir çift farklı kulak daha var. Hani bazı insanlar deriz ya, hislerine kuvvetli, ya şöyle olacak dedi oldu falan. Hani o orada bizim göremediğimiz bir şeyi görüyor. Bizim duyamadığımız bir şeyi duyuyor. Yani bu şekilde bir kapasitesi olduğunu, özel bir pozisyonu olduğunu bilin yeter yani. Çevrenizde böyle bir erkek, sizde olmayan iki kulağı daha var onun. O yüzden onun söylediklerine inanın yani. O bir yerlerden duymuş. Hani gerçekten sizden fazla kulağı var. Yine böyle işinizde falan olabilir, iş yerinizde bir şey olabilir. Size inanmayacağınız bir takım şeyler söyleyebilir, şöyle şöyle diye. Hani dersiniz ki sallıyor falan ama duymuştur yani. Sizin duymadığınız bir yerlerden duymuştur. O hani içeride tanıdıkları vardır vesaire. Yani neyse artık o kulak, o fazla kulak. Bunu bilin yani. Size inanılmaz da gelse duyduğunuz şeyleri o kişinin biliyor olabileceğine inanın.
Bir şeyi yakalayıp yakalayıp bırakıyorsunuz top gibi böyle, hani bir topu alıp tek başınıza duvara atıp atıp tutarsınız ya, avcunuz bir şeyi bir tutuyor bir bırakıyor, bir tutuyor bir bırakıyor. Yani şu hareketi yaparken görüyorum ben sizi. Hani bir şeyi yakalayıp yakalayıp bırakıyorsunuz. Kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyorsunuz. Yani ne tutuyorsunuz ne terk ediyorsunuz. Ne sahipleniyorsunuz, tamam ben bunu tuttum bununla devam edeceğim diyorsunuz, ne de tam olarak bırakabiliyorsunuz. Yani böyle bir şey var hayatınızda, bu şekilde ilişki kurduğunuz ne var, kim var, bir yer mi var? Hani yer, kişi, durum olabilir yani bu tutup tutup bıraktığınız. Bir şekilde bununla ilişkinizi düzenlemeniz lazım. Yani bunu artık hani oyun çağı değil, yani oyun çağı geçmiş artık. Bunu ya tutacaksınız ya atacaksınız. Yani bu noktada bir karar vermeniz gerekiyor. Konunun ne olduğunu anladığınızı düşünüyorum. Yani böyle ne seninle ne sensiz dediğiniz ne varsa hayatınızda bununla ilgili artık bir kalıcı bir karar vermeniz gerekiyor. Bu şekilde devam etmenin size zarar vereceği bir noktadasınız artık. Yani bu şekilde devam ederseniz bunun kaybı size oluyor. Orada zaman kaybediyorsunuz yani. L harfi Lüleburgaz'ın L'si. Yani böyle bir, nasıl diyelim, L harfli bir yerin kapısı böyle açılıyor gibi size, yani böyle bir yerden mesela bir teklif alabilirsiniz falan. Ama tam açılmıyor aslında. Yani şöyle olabilir. Mesela atıyorum yani L harfli bir şirket sizi iş görüşmesine çağırır. Siz hani iş almak için çağırdıklarını zannedersiniz. Yani öyle gibi konuşurlar. Gidersiniz, sizin gibi bir sürü insan var aslında, sadece görüşmeye çağırmışlar. Ve sonuçta bir şey de olmaz yani, alınmazsınız. Bunun gibi bir durum yani. Bir kapı böyle açılır gibi olacak ama fake atıyor. Açılmayacak aslında. Böyle bir şey varsa mesela L harfli biri size şöyle yaparız böyle yaparız vesaire, hani gel hallederiz bilmem ne diyorsa mesela çok güvenmeyin yani, ona güvenerek hareket etmeyin. Hani yine deneyebilirsiniz ama böyle bir konu var yani. Bunu dikkate alın yani. Size böyle açılır gibi yapıp açılmayacak bir kapı sizi utandırabilir. Sizi kapı önünde mahcup edebilir. Bunu baştan bilmeniz o yüzden önemli yani, böyle bir beklentiyle gitmemeniz için. Evet, bir yol kıvrılıyor canlarım benim. U dönüş gibi hafif böyle bir yani dönüş tarzı çiziyor ama tam olarak U da diyemeyiz. Böyle dönüyor. U'ya benzer bir kavis yapıyor ama geldiği yöne tam olarak gitmiyor. Böyle farklı bir, biraz çapraz gidiyor geldiği yöne yani. Bu şekilde bir yolunuz kıvrılacak canlarım benim. Geldiğinize benzer bir hale tekrar geri döneceksiniz yani, ama geldiğiniz hale değil bakın. Biraz ona benzer, yine ona yakın o tarz bir noktaya döneceksiniz. Bu şekilde bir yolunuz kıvrılıyor sizin.
Çok büyük gözlükler gördüm. Çok büyük ama yani böyle hani alnınızın ortasına kadar üst tarafı geliyor. Yanağınızın yarısına kadar da hani elmacık kemikleri kapsayacak şekilde de alt tarafa da geliyor. Böyle geniş bir gözlük takmışsınız. Yani bakış açınız çok geniş ya da genişliyor diyelim. Belli bir konuyla ilgili de olabilir. Genel olarak hayata bakışınız da öyle olabilir. Ya artık her şey çok geniş, her şey olabilir gözüyle bakıyorsunuz. Genişlediniz. Ya da belli bir konuda, yani bu konuda ben sınır tanımıyorum, her şeyi yapabilirim. Hani amacıma ulaşmak için her yol bana mübah şeklinde o konuyla ilgili çok geniş düşünüyor olabilirsiniz. Şimdi böyle bir zannediyorum bir konu yani. <clears throat> Böyle geniş gözlükler takacaksınız. Bu da sizin gözlerinizi de olduğundan daha büyük gösterecek. Hani böyle gözlük takan insanların olur ya, gözleri daha dikkat çekici görünür o camın ardından. Özellikle büyük görünüyorsa yani odağımız oraya. Hani sizin bu geniş bakış açınız etrafınızda dikkat çekmenize, bakış açınızın dikkat çekmesine sebep olacak. Yani başkaları çok sınırlı bir alanı görürken örneğin diyelim at gözlüğüne benzer bir gözlükle bakarken, bu budur derken, 2 kere 2 4 derken sizin çıkıp farklı bir şey söylemeniz, daha geniş bir perspektifi sunmanız sizin dikkat çekmenize, bakışlarınızın, gözlerinizin fark edilmesine sebep olacak. Dolayısıyla yani bu yine söylüyorum, eğer böyle o konu, o geniş baktığınız konu işinizle, kariyerinizle ilgili bir şeyse kendi alanınızda fark edilmenize, dikkat çekmenize sebep olacak bir şey gibi görünüyor yani. Ha, değilse farklı, ona bir şey diyemem ama özellikle iş söz konusu olduğunda, böyle rekabetin olduğu bir alan söz konusu olduğunda fark edilmenize ve öne çıkmanıza neden olacak bir şey. G ve B harfleri, Giresun, Bursa, G ve B harfleri isminde olan bir yer var. Böyle bir yere gideceksiniz. Burada bir insan var, yani bir insanın yanına gidiyorsunuz oraya. Hani G, B harfleri olan bir yerde demek ki yaşayan birisi var yani, ya da öyle bir şirkette çalışan bir yakınınız var, bilemiyorum. Siz o kişinin yanına gidiyorsunuz ama bu yolculuk yani size bir şey, eli dolu dönüyorsunuz. Size bir şey kazandıracak yani. Ya bu kişi direkt olarak size bir şey vermek için çağırıyor yanına ya da buna benzer bir durum yani. Siz o yoldan eli boş gidip eli dolu döneceksiniz. Kazançlı çıkıyorsunuz. Evet canlarım benim. Birisine bir haber yollayacaksınız 5 vakte kadar, 5 gün zannediyorum. Sizin de yollayacağınız haber bir çağrı niteliğinde, yani ona gel hani şöyle yapalım gibisinden böyle bir teklif, bir öneri içeriyor. Pozitif bir şey olarak görünüyor yani, iyi niyetle böyle pozitif bir haber yolluyorsunuz. Karşılığı da aynı şekilde olacak.
Evet, hane içinde çekirdek ailenizden birisiyle ilgili bir sıkıntınız var ama bu kişi hanenin dışında çıkmış. Şimdi ya uzakta bulunan bir hani ailenizden bir kişi sizin yanınızda değil de böyle uzakta, her zaman yanınıza gelemiyor bir pozisyonda olabilir ve onunla ilgili böyle hani kaygınız olabilir, onunla ilgili endişeniz olabilir veya ölmüş bir yakınınız olabilir çekirdek ailenizden ama siz onu çok özlüyor olabilirsiniz. Şu an yanınızda gibi hissediyor olabilirsiniz. Yani böyle hanenin dışında ama hanede çıkmış ve onunla ilgili bir kaygınız, endişeniz, bir sıkıntınız var yani. Hatta şey bile olabilir yani. Mesela ölmüş bir yakınınızsa atıyorum onun mezarını yaptırmak, onun adına yemek vermek gibi. Yani böyle bir konuyla ilgili belki şu an bir stresiniz olabilir. O yüzden çıkmış olabilir. Evet, yani fiziken yanınızda değil ama baya baya aklınızda ve o yüzden sürekli yanınızda diyebilirim yani. Şu an sizin gündeminizi dolduruyor. Evet, bir nota, müzik notası çıkmış, tek başına bir nota. Yani böyle ritimle ilgili, hareketle ilgili, bir melodinin, bir müziğin başlamasıyla ilgili bir şey yaşanabilir yani hayatınızda. Hani tek bir tane nota, hani yani böyle bir haberci gibi çıkmış burada. Yani bir şey, hani şarkı başlıyor bak hazır ol falan, hani tak kulaklığını birazdan başlayacak gibi. Hayatınızda böyle olacak bir şeyi, ritmik bir şeyi ama yani böyle belli bir ritimde devam edecek bir şeyin geldiğini haber veren bir haberci gibi çıkıyor bu nota karşınıza. O yüzden yani ve güzel çıkmış yani muhtemelen başlamasını istediğiniz bir şey yani. En sevdiğiniz şarkı birazdan çalmaya başlayacak gibi düşünebilirsiniz bunu. Kendinizi böyle olmasını istediğiniz bir şeyin başlangıcına hazırlayın yani, geliyor. Evet, üç parmaklı bir el var. Şimdi her şeyi yapamıyor, kapasitesi sınırlı ama en azından yine de bir şeyler yapabiliyor, bir şeyleri kavrayabiliyor mesela. Böyle bir el yani bir insanın veya bir kurum kuruluşun yeterliliğini gösteriyor. Yani henüz tam kapasite değil ama yine de az da değil yani. Yine de iş görüyor. Böyle bir durum var bu üç parmaklı el ve size yardımcı olacak bir el bu. Yani işinizi görecek. Bazen böyle bir araca ihtiyacınız olur örneğin, bir makinaya. Mesela hani eski bir şey bulursunuz böyle arızalı, bütün fonksiyonları tam çalışmıyordur ama yine de işinizi görüyordur. Buna benzer bir durumu temsil ediyor olabilir. Burada üç parmaklı bir el size yardım edecek, işinizi görecek, yine de rahatlatacak sizi yani.
Evet, 7 güne kadar biriyle karşılaşacaksınız böyle sokakta beklenmedik. Yani bir tanıdığınızla karşılaşacaksınız ama iyi ki karşılaştım diyeceksiniz sonradan. Ayaküstü bir konuda anlaşıyorsunuz, sözleşiyorsunuz ve bu sizin ihtiyacınız olan bir şey. Yani ne konuda sözleşiyorsunuz? Sizin işinize yarayacak bir şey. O yüzden iyi ki karşılaşmışım diyeceksiniz. Bu arada bu kişinin ayağında böyle çok yüksek topuklu ayakkabı var. Büyük bir ayakkabı. Ayağına da büyük gelen bir ayakkabı. Yani konum olarak belki böyle hak etmediği kadar, dolduramayacağı kadar iyi bir işte çalışıyor falan gözüyle baktığınız birisi olabilir. O ayakkabı ona büyük yani. Hani bazen deriz ya, bu da bu işi yapıyorsa falan, hani kim o zaman ben neler yaparım şeklinde böyle yaklaştığınız, böyle baktığınız birisi olabilir yani. Falımız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.